Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü Türkçe dersimizde sayfa 102'de taşıtlar etkinliğimizden devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi taşıtların resimleri vardır. Burada da bir tablomuz vardır. Bunu bize verdiği hava yolu, karayolu, deniz yolu, demir yolu diye belirttiği tabloya göre doldurmamızı istiyor. Taşıt isimlerini bulalım ve tabloyu uygun şekilde doldurmaya çalışalım. Taşıt isimleri, yani taşıtlar bunlardır. Hava yolunda gidenleri bulacağız. Hava yolu yazan yere mesela 4 tane istedi. Biz internetten de araştırıp hava yolu taşıtları dersek bulabiliriz veya çevremizdeki kişilere de sorabiliriz. Birkaç örnek yapalım. Örneğin uçak, değil mi? Uçak. Başka havada ne gider? Helikopter. Helikopter. Başka ne gider havada? Uçan balon. Bu şekilde diğer bölümleri de doldurabiliriz. Karayolunda, yani karayolu yolda giden ne vardır? Araba, otobüs, bisiklet, bu şekilde buralara yazıyoruz. Deniz yolu. Ne gider denizde? Gemi, vapur, sandal. Demir yolu. Demir yolunda tren, metro, tramvay, lokomotif gibi araçlar da demir yolunda gider. Yani taşıtların hava yolu, karayolu, deniz yolu ve demir yolunda giden taşıtları burada tabloya göre yerleştirmemizi istiyor. Tabloyu bu şekilde tamamlayıp etkinliğimizi bitiriyoruz. Teşekkür ederim çocuklar. Tekrardan görüşmek üzere.